Ta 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 tam.
Ta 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 tam.
Baba Kız Sohbetleri'nin yirmi altıncı bölümüne hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Bu bölümde buz hokeyi konuşacağız ve çok yakışıklı bir konuğumuz var. Kim konuğumuz?
Batuhan Akay. Hoş geldin Batuhan abi. Nasılsın?
Selam, hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Batuhan'cığım, nasıl gidiyor hayat?
İyidir abi, ne yapalım? İşte koşturuyoruz, spor.
Ko-
Çalışıyoruz şampiyon olmak için.
<laughs> Hadi bakalım.
Hemen başlayalım mı?
Ela heyecanlı, hemen başlayalım mı diyor. Başlayalım hadi bakalım. Sor bakalım ne sorular hazırladın?
Başlayalım.
Bize kendini tanıtır mısın?
Tanıtayım. Ee, ben yedi yaşında buz hokeyine başladım. yedi yaşından beri e, bu sporu severek yapıyorum. Hiç bırakmadım. Ee, tabii bırakmam için bir sürü şey oldu ama bırakmadım, <laughs> devam ettim. Şu an işte Zeytinburnu'nda oynuyorum. Böyle bir sporcuyum.
Süper. yedi yaş. Çok güzel değil mi? Ela Berru.
Buz hokeyine nerede başladın?
Buz hokeyine e, Kocaeli'de başladım. Aslında e, tam olarak hatırlamıyorum çünkü çok küçüktüm. E, <laughs> ablam başlattı beni.
<laughs>
E, bizim evimizin yanında bir tane buz sahası açıldı.
Evet, hatırlıyorum ben orayı.
Evet. O, o zamanın e, başkanı, belediye başkanı kimdi bilmiyorum ama e, o, o kişi tarafından açıldı. Çok güzel bir girişim oldu e, şey Kocaeli'ne. Ablam da oraya gençlikte böyle gidip geliyordu, kayıyordu falan. Batuhan dedi, senin buz hokeyine yazdırmak istiyorum. Ben zaten çok istiyorum öyle bir spor yapmayı. Sonra gittik, o günden beri spor yapıyorum yani. <laughs>
Süper, harika. Ben e, böyle hafızamı biraz tazeleyeyim dedim. Aklıma bir Sefa Sirmen ismi geliyor ama tam da emin değilim, bir araştıralım.
Evet, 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 defasından doğru.
O, değil mi? Tamam, doğru, Sefa Sirmen o zaman. Evet Ela, sonraki soru ne?
İlk profesyonel maçından bahseder misin? Neler hissettin?
Ee, ilk, ilk profesyonel maçımı aslında en çok heyecanlandığım maçı ben on altı yaşında yaptım. İlk milli takıma seçildiğim zaman U on sekize.
Oo.
Ee, U on sekize ilk yurt dışı deneyimim olacaktı. Onun öncesinde milli takımlar Çek Cumhuriyeti'nde kampa gitmiştik. Ee, Çek Cumhuriyeti'nde bir ay kadar kamp yaptık. Sonrasında Tayvan'a gittik. Ee, Division üç U on sekiz. Karşımızda Tayvan vardı, Bulgaristan vardı, Yeni Zelanda vardı. Bir de Belçika vardı, evet.
Hmm.
İlk, ilk maçımı Belçika ile yaptım. Belçika tabii şu an çok üst liglerde, üst gruplarda. Ee, o zaman da ilk maçım Böyle heyecandan kayamıyordum yani. Her gün yaptığım, her gün yaptığım şeyi o gün yapamadım.
<laughs>
Tam anlamıyla kendimi veremedim, veremedim heyecanla. Yani çok güzel bir duyguydu.
Süper. Batuhan milli milli takım dedin. Ee, kaç maç oldu milli takımda sayıyor musun? Var mı öyle bir istatistik?
Abi böyle bir istatistik internette var ama ben artık saymayı bıraktım.
<laughs> Ka- Tamam.
<laughs>
Peki milli takımda oynadığın kaç yıl oldu? Yani kaç yıldan beri milli sporcusun?
Ben on altı yaşında ilk milli takıma girdim. U on sekizde başladı.
Aha.
Tabii yaş, yaşım küçük olduğu için U on sekiz, U yirmi aynı anda girebiliyordum. A takıma yaşım tutmuyordu. on sekiz yaşından sonra A takıma girebiliyorduk. Ee, on altı yaşında on sekiz yaşıma kadar U on sekiz, U yirmiyi aynı anda girdim. Aynı sene hem U on sekize gittim hem U yirmiye gittim.
Hı hı. Hı hı.
Yani on altı yaşından beri milli takımlara gidip geliyorum her sene.
Süper.
Bayağı, bayağı oldu yani.
Evet Ela. Sonraki soruda ne var?
Bir buz hokeyi takımında kaç kişi var? Hangi mevkiler var ve sen hangi mevkide oynuyorsun?
Şimdi şöyle anlatayım Ela ve Dur. Ee, buz hokeyde biraz bu, e, oyuncular bakımından ilk an-, anlayanlara biraz karışık geliyor. Ee, takımımızda yirmi kişi var. Oyun, e, oyun içinde beş kişiyle başlıyor, başlanıyor oyuncu olarak. Bir de kaleci oluyor. Toplam altı kişi bir takım oluyor. Ama oyun durmadan değişebiliyor oyuncular. Yani çok yorucu spor olduğu için en fazla profesyonel bir oyuncu en fazla bir dakika, bir buçuk dakika aralığında içeride kayıp tüm performansını sergiliyor ve nefes de kesildiğinde oyun durmadan değişebiliyoruz.
Hmm. Batuhan oyun peki biraz daha bilgi. Şimdi ben de kendi merak ettiklerimi sorayım. Oyun şeyi kaç set oynanıyor? Kaç yarı? Kaç dakika?
E, yirmişer dakikadan profesyonel bir maç. E, yirmişer dakikadan üç periyot oynanıyor abi. Oyun durakları, yani dakika durakları.
Hmm, yani toplamda bir saat oynuyorsunuz ama daha fazla uzun sürüyor. Hatırlıyorum ben senin izlediğimiz maçlardan.
Evet, evet.
Bayağı yorucu o zaman değil mi Ela? Senin de bununla ilgili bir sorun var ileriki sorularda galiba. Neyse sonraki soruya geçelim bakalım.
Üzerinde kaydığınız buzun derecesini biliyor musun?
Geçelim abi.
Çünkü salon çok soğuk oluyor izlerken.
An- Hmm, üzerinde kaydığım e, buzun derecesini sor, sordum galiba değil mi Ela?
Buz. Evet doğru.
E, kaydığımız buzun derecesini tam olarak bilmiyorum ama salonun e, sabit tutulması gereken bir derece var sis olmaması bakımından.
Hı hı.
Bu e, yaklaşık on derece on beş derece aralığında ol-, olması gerekiyor. E, daha sıcak olursa tabii bu buzda sise neden oluyor.
Hmm.
Yani tam anlamına aktif bir maç yapamıyoruz.
Anladım. Sen hatırlıyor musun? Salonun soğuk olduğunu Batuhan abini İzmir Büyükşehir Belediye'de oynarken izlemeye gitmiştik. Hatırlıyor musun o zamanları? Batuhan hangi yıldı sen İzmir Büyükşehir Belediye'de oynuyordun?
Ee, ben hangi yılda? altı sene önceydi Emre abi.
Aa, Ela dört yaşındaymış.
Al, evet.
Yok,
Evet, Ela
Evet.
hatırlamam o kadar.
hatırlamıyor. Evet.
O, o maçı hatırlıyorum ama senin geldiğin maçı, evet.
<laughs>
Gol atmıştım hatta.
Evet, evet doğru. Evet Ela sonraki soru.
Peki ya o giydiğiniz kıyafetler, patenler falan toplam kaç kilo? Sizin üzerinizdeki yük ne kadar?
Ee, bu teknolojiye göre değişiyor. Mesela altı sene önce yaklaşık sekiz dokuz kilo taşıyorduk.
Oo.
Yani ekipmanlar tabii daha çok gelişti gün geçtikçe. E, markalar daha çok böyle daha hafif, daha sağlam malzemeler yapmaya başladı. Şu anda benim taşıdığım yük toplam beş kilo diyebilirim. Yani beş kilo ile kayıyorum.
Hmm, süper. Ben bu arada yine merak ettiğim başka şeyleri sorayım. Sizin bu e, top diyeceğim ama onun adı neydi?
Tak.
Park. E, di- Diğerine sopa mı diyordunuz?
Evet, sopa diyorum normal ama stick olarak geçiyor.
Sopa diyorsunuz. Tamam. Şey peki her oyuncunun kendine e, özel bir sopası mı var? Nasıl oluyor Batuhan?
Evet abi, her oyuncunun e, kendine özel bir sopası var. Hatta e, yani Amerika Ligi'nde, N H L gibi ligde çok üst düzey e, şeylerde, maçlarda bir maçta iki tane sopa, bir sopa kırılıp ikinci sopaya geçebiliyorlar.
Hmm, bir de bak şimdi sen böyle sopa kırılmasından falan vazgeç e, bahsedince benim aklıma şey geldi.
Biz
Eskiden de hep e, şahit olduğum ve şaşırdığım bir olaydı ama seni izlediğim zamanlarda da siz kimle Nijerya ile mi oynuyordunuz? Bir yabancı bir takım vardı. Bayağı bir kavga etmiştiniz. Bu hakemler sizi izliyorlar. Siz de bayağı birbirinize giriyorsunuz. Bu olayı biraz anlatsana bize ya. Ben çok merak ediyorum bunu. Nasıl oluyor bu?
<laughs> şöyle bir olay var hakem. Yani sonuçta buzun üstündeyiz ve e, o şeyle, heyecanla ve artık yani sert bir spor oynadığımız için hırs yapıyoruz karşı takıma karşı.
Hı hı.
E, birisi bize body check yani vurduğunda, omuz attığında eğer gerideysek yani bir sertlik, bir sertlik oluyor. Hakemler de kendini koruma amaçlı kavga bitene kadar, yani bir oyuncu yere düşene kadar kendini koruma amaçlı kimseye dokunmuyor.
Ha o yüzden girmiyor hakemler yani.
Evet, evet. Aslında bu olayın nedeni bu. Yani buz hokeyinde kavgaya serbest bırakıyorlar falan değil. Tamamen hakemler kendi sağlığını düşündüğü için e, oyuncular yani ters bir yumrukta kendilerine gelmesi, gelmemesi için oyuncu yere düşene kadar bekliyor.
Peki sizin böyle bayağı böyle vahşice kavga etmenizin nedeni koruyucularınızın olması mı? Hissediyor musunuz gelen ne bileyim yumruğu, tekmeyi, kafayı falan?
Ee, hissediyoruz tabii. Zaten e, buz hokeyi kültüründe şöyle bir şey var. Mesela bir karşı takım bir oyuncuyla kavga etmek istiyorsan bunu zaten karşı takımdakine söylüyorsun. O da kabul ederse direkt oyun başladığında kaskları çıkartıp eldivenleri atıp yani karşı takımdan birisiyle kavga edebiliyorsun. Ama e, buz hokeyi kültüründe şöyle bir şey de var. Buzun içinde buz, buz, yani buzun içinde yaşanan buzda kalıyor. Yani dışarı çıktığımızda hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliyoruz hayatımıza.
Ha, süper. Sizde şey var mı? Sarı kart, kırmızı kart vesaire cezalar?
Bizim cezalarımız şöyle, e, omuz harici, yani dirsek çıkarttığımızda iki dakika ceza alıyoruz. Tabii bu darbe nereye yapıldığını karşı. Mesela kafasına çek yapar, iki artı on, yani on dakika onu, onun dışında takımdan bir kişi daha ceza gidiyor. iki artı on oluyor. Yani iki dakika, iki dakika takım eksik oynuyor.
Hmm.
on kişi de ceza yapan on dakika hiç giremiyor.
Oo.
Sert, sertlere göre değişiyor. Mesela arkadan vurduğumuz zaman bu maç cezasına kadar gidebiliyor. E, kavgada kan çıkarsa maç cezasına kadar gidebiliyor. Böyle böyle devam ediyor.
Hmm, anladım. Baya baya korkutucu oraları. <laughs> Tamam.
<laughs>
Sonraki soruya geçelim Ela.
Buz hokeyine başlama yaşı kaç ve ortalama kaç yaşına kadar oynanıyor?
E, buz hokeyine başlama yaşı ben kendimce beş ve yedi yaş aralığında görüyorum. E, tabii e, üst ligdeki, yani üst ülkeler, üst ligdeki ülkeler çocuklarını iki üç yaşında direkt buza atıyor.
Oo, çok erken.
Kay- evet. Bu tamamen e, şey oluyor, altyapı oluyor. Sonradan tabii çok güzel, çok güzel liglerde oynamasına vesile oluyor. Tabii yaptığın antrenmanla da bağlı. Ne kadar antrenman yapıyorsun, ne kadar yapmıyorsun, ne kadar bağlısın. Tabii öncelikle sporu sevmemiz gerekiyor. Yani e, bir çocuk sporu severse devam eder.
Tabii.
Yani öyle devam ediyor. Ben ama beş ve yedi yaş aralığında görüyorum bu başlama yaşını.
beş ve yedi. Güzel.
Ülkemizde buz hokeyine ilgi nasıl? Yeterli destek alıyor musunuz?
<clears throat> Ben başladığımda başlarda almıyorduk. Ee, şöyle anlatayım.
<laughs>
Mesela Emre abi iyi bir buz hokeyi yapıyorum dediğimde e, yol, yani yoldan geçen birisi okey mi falan diyordu. Okey kahve, kahvede oynanıyor falan.
Evet, değil mi?
Şimdi okey milli takım var mı falan diyordu. Biz onu anlatmak gereğinde duruyorduk. Buz hokeyi falan abi buzda yapılıyor. Sopalarla falan. Sert bir spor. Sonra e, ülkemizde ilgiden dolayı bu televizyonlara yansımaya başladı. T R T'de verildi, Sports T V'de verildi.
Evet.
Lig oluşturmaya başladı. Sponsorlar gelmeye başladı. E, buz sahaları şehirlerde açılmaya başladı. Yani Gittikçe şu anda mesela yolda birisine buz hokeyi oynuyorum veya bir taksiye bindiğimde taksici abiye buz hokeyi oynuyorum abi. Aa falan direkt sormaya başlıyor. Nerede oynuyorsun falan. Yani bu gün geçtikçe çok iyiye gidiyor. Daha da iyiye gideceğini düşünüyorum.
Süper. Harika. Güzel haberler bunlar.
Evet. Evet.
Bu sporla ilgili gelecek planların var mı?
Gelecek planlarım şöyle var. Ben şimdi önümüzdeki senelerde Amerika'ya yerleşmeyi düşünüyorum. Şimdi Amerika Türkiye açısından çok iyi buz hokeyi sporunda. Oradaki bir takıma, takımda oynamayı düşünüyorum. Kendimi geliştirmeyi düşünüyorum ve ülkeme böyle daha çok katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum. Tabii önümüzdeki günler bunu gösterecek.
İyi, süper inşallah. Ee, sana gitme demek isterdim ama git yani.
İnşallah.
<laughs> Git, anladın sen beni. Şey söyleyeceğim.
Evet.
Orada oynarken milli takıma gelme şansın nasıl oluyor?
Şöyle oluyor. Mesela e, milli takımımızın da oynayan Amerika'da bir tane abi var, Emrah Yılmaz diye. Buradan da dinlerse tabii çok sevgiler. <laughs> Orada mesela şöyle oynuyor, oluyor. Orada birlikte oynuyorsan mesela hobi olarak yapıyorsan, antrenmanlara çıkıyorsan buradaki e, bizim milli takım teknik direktörümüz tabii bu Türkiye'deki tüm oyuncuları iz, izliyor. Yani neler yapıyor, kaç maça çıkmış, antrenmanlar nasıl geçiyor, kendi e, antrenörlerle iletişim kuruyor.
Hı hı.
E, oyuncunun performansı nasıl, antrenmanlara katkısı nasıl. Bunlarla ilgili sonra beni bir hazırlık kampına çağırıyor. Zaten turnuvalardan önce hazırlık kampları oluyor milli takımımızın.
Hı hı.
Burada bir aday kadroya geliyorsun. Oyuncunun performansı iyi ise milli takıma gitmeye hak sağlıyor.
Hmm, süper. Ya be- benim aklımda iki soru daha var. Ela'nın sorularına ek olarak. Sizin beslenmenizde özel bir program uygulanıyor mu Batuhan? Nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Mesela şu anda playoff serisine girdik abi.
Hı hı.
Mesela şu anda yani akşam karbonhidrat tüketmeyi çok sağlıklı bulmuyoruz. Protein tüketiyoruz sadece akşamları. Yani antrenmanlardan önce karbonhidrat tüketiyoruz.
Hı hı.
Böyle sağlıksız şeyler yememeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Öyle yani tabii ki dikkat ediliyor. Playoff serisine girdiğimizden dolayı mesela şu anda kamptayız.
Hı hı.
Yani bayağı ilgi duyuluyor. Sağlıklı beslenmemiz için hep birlikte otelde kalıyoruz falan. Öyle.
Tamam, hazır söz buradan açılmışken bir de şimdi oynadığın e, takımdan, kulüpten ve e, ligdeki sıralama vesaire turnuva, onlardan da biraz bahseder misin bize?
Tabii ki şu an e, Süper Lig'de oynuyorum. E, Süper Lig'de sekiz tane takım var. E, takımlar arasında İstanbul tak- İstanbul takımları, Ankara takımları, Erzurum takımları, e, Kocaeli'den e, katılan takımlar, işte var. Sadece bu saydığım dört şehir var.
Hı hı.
Tabii kendi içlerinde farklı farklı takımlar da var. İstanbul'da mesela üç tane, dört tane takım var. Ee, şu anda biz e, playoff serisine girdiğimiz için ligi ikinci kapattık. Playoff serisine girmeye hak kazandık. Ee, Beykoz'a, Beykoz Belediye'ye yenildik sadece ligde.
Hı hı.
Ee, şu anda önümüzdeki hafta sonu yarı final maçımız var. Buz adamla yapacağız. Buz adamla e, iki maç yapacağız. İki maçı kazanan direkt finale çıkmış sayılacak. Bir bir olursa üçüncü maça uzayacak. Ee, sonra işte finalde Beykoz'da karşılaşmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Öyle. O kadar. <laughs>
Süper. Allah kolaylık versin. İnşallah başarılı olursunuz.
Teşekkürler.
Destekliyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Geldik son soruya.
Hadi bakalım son soru.
Hadi bakalım.
Buz hokeyine meraklı çocuklar ve gençler için tavsiyelerin neler?
Ee, buradaki meraklı çocuklar, gençler için tavsiyem şu. Önümüze, önümüze çok engel çıkabilir. Mesela yaptığımız spor çok sert. Emre abi iyi bilir. Benim sakatlanmadığım yerim kalmadı.
Değil mi? Doğru.
Ona rağmen ona, ona rağmen devam ettim.
Evet.
Yani dişlerim döküldü, ağzıma şut geldi.
Evet.
Dişlerim yapıldı. Köprücük kemiğim kırıldı, ayağım kırıldı, elim kırıldı. Ama ona rağmen sporu sevdiğim için, yani buz hokeyini sevdiğim için devam ettim, bırakmadım. Yani önümüze çok böyle engeller çıkar. Eğer gerçekten başarılı olmak istiyorlarsa sadece inanmaları gerekli ve antrenman yapmaları gerekli. Yani bu kadar. Başka bir tavsiye veremem. Bu kadar yani.
Bunu, bunlar yeterli diyorsun değil mi? Süper.
Evet.
Harika.
Sadece inanmaları yeterli.
Değil mi? İnanmak başarmanın yarısı.
Başarma.
Değil mi? Öyle diyorlardı.
Evet.
Evet Ela Verim.
Evet.
Bugün buz hokeyi milli takımımızın oyuncularından Batuhan Akay'laydık. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Sorular da kolaymış. Batuhan abinin hepsine cevap verdi hemen. Değil mi?
<laughs>
Batuhan'cığım, biz şimdi konuk aldığımız her bölüm için e, bir sivil toplum kuruluşuna bağışta bulunuyoruz. E, bu bizim podcast serimizin ikinci sezonu.
Evet.
Biz ilk sezon LÖSEV'e bağış yapıyorduk. E, bu ikinci sezonda da e, sevgili Haluk Levent'in başkanlığını yaptığı Ahbap Derneği'ne e, bağış yapıyoruz. Senin için de bir bağış yaptık. Bağış makbuzunda Instagram'da bu e, seninle olan bölümümüzün postunu yayınladığımızda oraya ileteceğiz.
O.
E, ve ne diyoruz Ela? Herkesi davet ediyoruz değil mi?
Bağış yapmaya davet.
Evet. E, o zaman sana çok teşekkür ediyoruz Batuhan'cığım.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim böyle bir sohbet ettiğiniz için, böyle bir güzel muhabbet ettiğiniz için. Ben teşekkür ederim.
Süper oldu. Buz hokeyi ile ilgili bizi epey bir aydınlattın. Böyle bilmediğimiz, merak ettiğimiz şeyler vardı. E, kavga kısmı biraz böyle heyecanlı aslında. İzlemek daha da heyecanlı oluyor canlı olduğunda ama
Evet. Benim en şaşırdığım kısım o kısımdı yani.
orası mı oldu?
Evet.
İyi bakalım. O zaman teşekkür ediyoruz tekrardan. Görüşmek üzere.
Ben çok, çok, çok teşekkür ederim Emre abicim.
Görüşürüz.
Çise, Çisel'e selamlar, sevgiler.
Görüşürüz Ela Bey. Kendine iyi bak. Çok teşekkürler.